Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün UEFA gece maçları akşam bahislerini sizlerle paylaşacağım. 10 adet bahislerimiz, isteyenler aralarından tercih edebilir arkadaşlar. İsteyenler ise yani tercih etmeyebilir. Yani genelde isteyen arkadaşlar olduğu için YouTube'da çok isteyen arkadaşlar vardı. O yüzden de bunları sizinle paylaşmak istedim. Yaklaşık 10 adet bahisimiz arkadaşlar. Yani isteyenler tercih etsin. Analizde çıkartmış olduğum bahisler. Kaybettiğinizde üzülmeyecek, kazandığınızda sevinecek kadar oynayın arkadaşlar. Tamamıyla tavsiyem budur. Herhangi bir şekilde bahis yönlendirmesi yapmıyorum. Tamamıyla ücretsiz bir şekilde bahis veriyorum sizlere. Kimseye art niyetimizle davranmıyoruz. Kimsenin herhangi bir şekilde parasına çökmüyoruz. Ortaya paylaşıyoruz. İsteyenler de seçebilir. Telegram grubunda zaten açık arkadaşlar. Oradan da canlı bahis ile ilgili arkadaşlar varsa bize oradan ulaşabilir. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu akşamki kısa bir video olsun. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Telegram grubunun linkini de bırakacağım. İsteyenler oradan takip edebilir.